Arkadaşlar iki bin yirmi dört Nisan radyoloji sorularına bakacağız. Radyoloji soruları inanılmaz zor değildi. Ee, çok kolay mıydı? Çok kolay da değildi arkadaşlar. Genellikle hastalık ağırlıklıydı. Ee, temel radyolojiden, özellikle radyolojinin fiziğinden sorular gelmedi. Radyolojinin biyolojik etkileri vesaire o ilk konulardan gelmedi arkadaşlar radyoloji kısmından. Panoramikle ilgili bir soru geldi ve ekstraoral radyografi geldi. Bunlar da kolay, yani nispeten kolay sorulardı. Yapılabilecek sorulardı. Kitabım çıkmadığı için sadece kamp yapabildik. Ee, kitabım şu an yazıyorum arkadaşlar. Kısa bir süre sonra inşallah radyoloji kitabıyla da karşınızda olacağım. Radyoloji kitabı ve e, video paketiyle beraber karşınızda olacağım. Şimdi beraber sorulara bakalım. Arkadaşlar, e, radyoloji referanslarımın bir kısmı cerrahi anlatımından veya cerrahi kampından da e, eşit. E, yani cerrahi ve radyoloji alan arkadaşlar e, bu konuda çok sıkıntı yaşadığını düşünmüyorum. Genellikle çünkü ben hastalık kısmına önem veriyorum. Hem cerrahide e, hem de radyoloji kısmında hastalıklar kısmı önemli. Nitekim sınavda da birkaç sınavdır çok fazla soruluyor. Cerrahi ve radyolojiden, cerrahide de biliyorsunuz ki cerrahi çok sorulmadı. Genellikle patoloji soruldu. Bunda da aynı şekilde e, radyolojinin temeli sorulmadı. Daha çok hastalık kısmı, diagnoz kısmı soruldu. Sistemik hastalığı olmayanlar da burada coğrafik dili sormuş arkadaşlar. Coğrafik dil bu şekilde e, kampımızda yer almıştı. E, bukkal bifurkasyon kisti e, radyoloji kampında çözdük arkadaşlar. E, detaylı olarak bahsettik. Şurada görüntüsünden bahsettik. Nedir? Bakın mesela periostal reaksiyondan bahsettiğinde hepsinden bahsettik. Çünkü radyolojide biz özellikle kamplarda soru değil, e, soru üzerinden konu anlatıyoruz arkadaşlar. E, o yüzden bu şekilde anlattık. Flebolit e, kalsifikasyonları bu şekilde bir Instagram paylaşımı olarak da atmıştım. Aynı zamanda da kampta bunları detaylı olarak ne kaynaklı olduklarını, nerede görüldüklerini yazmıştık. Burada arkadaşlar fasiyal arter ve vene bağlı olarak e, yani vasküler bir kaynak olarak flebolitler görülebiliyor. Flebolitler böyle boğa gözüne benzer bir görüntüleri oluyor. E, bunlar çokludur arkadaşlar. Buradaki siyalolitle karışabilirler. E, ama çoklu ve kümeler halinde olması bunların siyalolitle ayrımını yapıyordu. Kamptan bundan detaylı bir şekilde bahsetmiştik. E, bu soruya referans veremedik arkadaşlar. Textbook'ta da çok böyle gözümüze çarpan bir kısım değil. E, detay sorulardan biri diyebiliriz bu sorusu için. Sesli sinüs sendromu, maksiller sinüsün sağ tarafta dolu olduğunu söylüyor. E, boyutu sola göre daha küçük. Ayrıca hastanın gözle ilgili semptomları var. E, bu da birkaç yıl içerisinde gerçekleşiyor diyor. E, sesli sinüs sendromu dediğim gibi referans veremedik. E, yani benim cerrahi ve cerrahi kamplarımda da yoktu. E, bu soru zor bir soruydu bence. Yapanlara, yapanları tebrik ediyorum arkadaşlar. Ağrılı samansı gri renkli. Yine burada rekürrent aftöz stomatitten bahsetmiş arkadaşlar. E, radyoloji kampında bundan bahsetmiştik. E, sağ bukkal mukozada kazımakta geçmiyor difüz. Lökoplakiyi bahsederken lökoplakinin ayrış tanılarının en önemlisi lökoödemdir. E, lökoplakiye benzer ama lökoödemi gerdiğiniz zaman lökoödem kaybolur. Bunu e, cerrahi kampında dile getirdik arkadaşlar.
Skleroderma, sklerodermanın şöyle baktığınız zaman e, bu aynı zamanda benim e, radyoloji kamp slaytım. E, kserostomi görülür arkadaşlar bu hastada. Yani soruda, soru özünde bir sürü şeyden bahsediyordu. Ağız açıklığı kısıtlıktan bahsediyordu. Çünkü kasları, e, kas bağlantılarında e, fibrotik oluşumlar oluyor. Bu çünkü e, bağ doku hastalığı. Aşırı bir şekilde kolajen üretiliyor. Periodontal ligament aralığının genişlemesi buna çok dile getirmedi ama bu önemli bir özellik skleroderma için. Periodontal ligament aralığı genişliyor ama dişlerde mobilite görünmüyor. Neydi arkadaşlar? Kas bağlantılarında sıra dışı erozyonlar görülüyor. Bakın angulusun yapıştığı yer nasıl bir hale geldi? Yani angulusta maseterin yapıştığı yerde inanılmaz bir erozyon var. Aynı zamanda Raynaud fenomeninden bahsetmiştik burada. Bu da karşınıza çıktı. Panoramikte arkadaşlar bunu e, basit bir soruydu. Panoramik düzlemde e, Frankfurt düzlemi yere paralel olması gerekiyor. Aksi bir durumda e, ya çok fazla radyolüsent bir görüntü oluşuyor sert damakta ya da sert damak süperpoze oluyor. E, görüntüsü net olamıyor. Bunu sormuştu. Kitapçık sayıda buna çok güzel e, bir şekilde referans verdik ama kampta maalesef sınırlı, şey, sınırlı sayıda şey değindiğimiz için buna değinemedik. Waters radyografide hangisi görülür demiş arkadaşlar. Maksiller, etmoid ve frontal sinüs vermiş. E, tüm sinüsler gözlenir arkadaşlar. Bazıları orta, bazıları düşük, e, bazıları da yüksek verimlilikte gözlenir. Şimdi Waters radyografide e, maksiller sinüs yüksek verimlilikte gözleniyor. Frontal sinüs ve etmoid sinüs e, yüksek verimlilikte ama sfenoid sinüs düşük verimlilikte gözleniyor. E, diğer derslerden de birçok soru yaptırdık arkadaşlar. E, T M hastalıklarını biliyorsunuz ki redüksiyon ve redüksiyon disdeplasmanı internal bir bozukluk olduğu için bunu hem radyoloji anlatıyorum hem de cerrahide anlatıyorum. E, radyolojide çözdüğümüz sorular bu şekilde arkadaşlar. Redüksiyon disdeplasmanında klik sesi yoktur. Soruda klik sesi vardır diyordu. Hangi neoplazm odontolojik epitel kaynaklıdır? Bunu hem cerrahide arkadaşlar hem de radyolojide çözdük. iki bin yirmi iki Dünya Sağlık Örgütü'nün sınıflandırmasına göre epitelyal kaynaklıdır. Daha önce de zaten epitelyal kaynaklıydı arkadaşlar. Bir değişiklik olmadı yani. Detaylı olarak zaten ameloblastom önemli bir konu olduğu için ameloblastom detaylı olarak değinmiştik. Mavi sklera hangisi görülür diye soru geldi cerrahiden. Bu da arkadaşlar direkt bu şekilde kamp slide'ım. Bunların zaten videosunu peyderpey paylaşacağım. Osteogenesis imperfecta'da görülüyor. Lateral sefalometrik hangisinde, lateral sefalometrikte hangisi gözlenmez? Bu ortodonti sorusu arkadaşlar. Çenelerin transvers, göz, transvers olarak incelenmesi görülmez. Çünkü bakın sagital incelenmesi görülüyor. Yani bunun e, transvers dediğimiz şu arkadaşlar. Tamam. Şöyle ya da şu şekilde inceleyebilirsin. E, buradan frontalden bakarsın. Yani daha, daha doğrusu transvers bu olur arkadaşlar. Bu da böyle bir görüntüyü inceleyemezsin. Bunu da zaten e, şöyle benzer bir soru olarak sormuştuk arkadaşlar. Hangisi frontal düzlemin incelenmesi için incelenmesi içerir diye.
Taurodontizm arkadaşlar bu soruda karşımıza geldi. Taurodontizmden bahsettik. Çünkü dental anomalilerden bir miktar değinmiştik. Dens evaginatus'tan taurodontizmin görüntüsünü bu şekilde vermiştik. Diyor ki pulpa odası apiko oklüzal yönde genişlemiştir diyor. Bu direkt taurodontizmi gösteren bir görsel. Ee, arkadaşlar radyoloji incelememiz bu kadar. Radyoloji soruları inanılmaz zor değil dediğim gibi ama son dönemlerde özellikle vaka sorularına ağırlık verildi. Bu demek değil ki tüm e, tüm sınavlarda böyle olacak. E, ama patolojiye özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Cerrahide de aynı şeyi söyledim. Çünkü patoloji hem patolojide hem cerrahide hem de radyolojide bize soru yaptırıyor. Bazen perio ve pedoda bile bize soru yaptırabiliyor. E, herkese kolay gelsin. İyi günler.